LGS ile devam edelim. LGS sonuçları açıklandı. Tercih dönemi başlıyor. Bu yıl düzenlenen LGS sınavında şampiyon rekoru kırıldı. Tüm soruları doğru yanıtlayarak adını birincilerin arasına yazdıranlardan biri de Sıla Kaya'ydı.
Ne kadar kendimizi motive ederek, ne kadar isteyerek çalışırsak zaten başarımızı elde edeceğiz.
O da azmetti, başardı. Adını LGS'de Türkiye birincilerinin arasına yazdırdı. Bu yıl liselere geçiş sınavında 181 öğrenci 500 tam puan alarak birinci oldu. Ankara'da yaşayan Sıla Kaya da onlardan biriydi.
Genellikle pazar günlerimi kendime ayırıyordum. O piknik, film, gezme, tozma hepsini pazar günleri rahatlıkla yapabiliyordum. Onun dışında hafta içi ben kendimi hep derse verdim.
Sıla düzenli ve sistemli olmasının yanı sıra başarısını severek çalışmaya borçlu.
Kitap okumak çok önemli çünkü bu soruları okuduğunu anlamaya dayanıyor. Ben küçüklüğümden beri çok kitap okuduğum ve severek okuduğum için soruları kolayca anlayabiliyordum.
Genç Sıla'ya göre soruları kolaylıkla anlayıp çözmenin sırrı çok kitap okumak.
Biz severek çalışmazsak ne öğrenirsek öğrenelim aklımızda kalmayabilir. Hani bunun için kendimizi motive edecek kaynaklara ihtiyacımız var. Mesela ben her cumartesi arkadaşlarımla kütüphaneye gidip orada hem zevkli vakit geçirip hem de verimli ders çalışarak çok iyi sonuçlar elde ettim.
Sıla'nın hedefi de şimdiden belli.
İleride astrofizikçi olmak istiyorum. Uzaya, kozmik dünyaya karşı büyük bir merakım var. Yurt dışında NASA'da çalışmak istiyorum.
Umarız Sıla da hayallerine kavuşur.